Yepyeni parkura hoş geldiniz arkadaşlar. Sadece size bugün parkura gideceğiz. Tamam, kabul. Arkadaşlar yepyeni şehir üzerinde çalışıyorum. Şu an bir bina üzerinde çalışıyorum yeni. Bu binayı yaptık. Bu bina 6 katlı arkadaşlar. Bu bina 7 katlı. Fark ettiyseniz caminin surlarını büyüttüm. Çünkü çok küçük duruyordu ve yerleri döşeyeceğiz. Tek tek katları onaylayacağız arkadaşlar. Hazırsanız geçelim parkur map'imize. Geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi ben parkurun sonundayım. Parkurun bitişine gideceğim. Nasıl olacak, nasıl geçecek, hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Videoyu gece mi? Değil. Gece görüşü içeriz. Neyse, yapım parçaları var, onlardan bir şey olmaz. Arkadaşlar ah! Abi ilk yerde düşülür mü ya? Çok saçma duruyor. Oy. Ah! Zıplayamadım. Son kez daha deniyorum. Evet, bunu tek yapacağım. Şöyle. Atlayacağım. Geri görmeliyim. Ay. Aslan var ya. Geri zekalı. Evet, geldim buraya. Tamam, sıkıntı yok. Yanarsak baştan başlamayacağız arkadaşlar. Şu merdivenden çıkıp buraya geri geleceğiz. Ve yine burayı da atlamaya başlayacağız. Hop. Bir de arkadaşlar ben burada birkaç kere oynadım parkuru. Tam şurada çok zorlanacağım. Bak burada değil. Şurada. Tekte atlayabilir miyim? Hayır, atlayamam. Evet, bir kez daha deneyelim. Ondan sonra zaten keseceğim oraları. Çok uzun oluyor. Hop. Ah! Usta. Neyse, ben oraya gitmiyorum. Abi artık milyon kere düştü. Tamam. Tamam. Burada düşersem ağlarım. Tamam, sıkıntı yok, demire geldim. Demirde yanacağımı zannetmiyorum. Neden buradan buraya atladım onu da bilmiyorum. Buraya atlasaydım bitermiş. Öyle. Tamam, ilk yandığımızda sıkıntı yok abi. No problem, no problem. Yağmur da yağıyor. Aman geri geri düşersen var ya, çıldırırım bu sefer.
Tamam, no problem. Ay sonda. Tamam. Kızıltaş. Ah, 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 tamam. Arkadaşlar ben mavi şeyleri bilmiyorum. Bu arada yorumlara yazın. Büyü yapabiliyoruz onlarla ama ne büyü. Eşyaları sihirleyebiliyoruz. Yani büyü de. Bir de bu altında ben çok zorlanıyorum. Geri kalan pis, yok benim için ya. Ben burada zorlanmıyordum. Ben şuradan şuraya atlarken zorlanıyordum. Neyse. Bir daha deneyelim. No problem diyoruz ve deniyoruz. Ay kalbim duruyor. Aynen böyle arkadaşlar. Ay. Aynen. Altı. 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 Aa, tekte geçtim. Diyeceğim de. İkinciye geçtim. Elmas kolay ya. Kolay canım, kolay. Çok kolay, öyle bir kolay ki. Daha üçüncüsünde düştüm. Yani böyle değil yani. Üçüncü yerinde düştüm bunun. Kaç yer geçmişiz? Kömür geçmişiz. Maviyi geçmişiz. Sonra demiri geçmişiz. Sonra neyi geçmişiz lan? Kızıltaş, altın. 5 tane yeri geçmiş. Burayı geçtim mi? Zümrüt kalıyor. Zümrütü geçtikten sonra bakalım ne geliyor. Aa, neyse. Burada hep zorlanmıştım. Ama hiç burada zorlanmamıştım. Aynen böyle. Arkadaşlar bu da daha da fazla parkur videolarını gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir beğeni butonu atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar parkurları ben yapıyorum. Başka bir map'e girmiyorum hiç. En son gösterdiğim uygulamadan almıyorum zaten. O ilk akla gelir yani, benim geldi. Ama arkadaşlar ben o uygulamadan almıyorum. Kendi emeğimle yapıyorum. Zaten o uygulamada ben Master Craft'tan oynuyorum bildiğiniz gibi. Her şeyi açıklayayım ben. Minecraft üzerinden deneyin diyor arkadaşlar. Umurumda değil. Minecraft üzerinden deneyin dedim mi olmuyor yani. Ben karakter denedim mi Minecraft P'yi deneyin diye. Aha al elmas al. Bu sandıkta ne var? Demir var. Umurumda değil. Bana elmas gerek. Kapşon çıktı. Sağsız zombi zombi. Aa! Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Allah belanı. Aha! Elmas aldım. Peki arkadaşlar bu neymiş? Bonus bölüm 1.
Şu elması da alsam. Gelmedi, umurumda değil ama bonus bölümdü. Alayım. Aslında dur böyle bir taktik yapayım. Ver ver ver. İstersen şu duvarları da alayım yani. Sonuçta o da elmas, o da elmas. Oh! Gökten elmas yağıyor. Kardeşim zaten 32 tane kitabım var. Sen gelmişsin bana kitap reklamı göster. Ah! Bir yokmuş lan. Tamam. Bonus bölüm. Bonus 2. Gökten elmas yağıyor ama nereye yağıyor? Allah belanı oraya yağmış. Burada daha çok elmas var. İkinci bölüm. İkinci bölüm var mı lan? Tabii ki de yok. Ah! Oraya da koymuş. Kim koyduysa ya. Kötü bir şey söylemeyeceğim. Kim koydu? <laughs> Oo, mizah. Burada kaldı, gel lan buraya. Haysiyetsiz, ben alacaktım. Neyse şimdi parkur yapma vakti. Yaptım parkuru, öyle bir yaptım. Tam da mutluluk duyuyorum. Evet, heh, oradakini nasıl aldım ya? Ya oradakini geçeyim diye nereye yaptım ya? Evet, şunu da kıralım. Başa dönelim. Aman bir de buradan çıkarsam var ya. Bir de zamanım geçmekle gider. Her neyse zıpla. Her neyse bir daha zıpla. Ha, tamam. <laughs> Yine düşersen bir daha kelime etmeyecektim ama. Zıp. Zıp. Aklıma bir şey geldi. Lan küçükken zıp zıpla zıplıyordum. <laughs> Sırf bunun için kendimi aşağı attım. <laughs> Neyse bir daha atmayız. Hatamızı telafi ederiz kardeşim. Aa, tam üstte durdum. Telafi edecektim kendime. Böyle bir tokat vuracaktım ki kendime. <laughs> Dünya sallanacaktım. Yok yok. O kadar abartma. Aa. Bitti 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 bitti. Tamam. Okuyalım. Neymiş? Bonus bölüm sonu. Bitirdiğin için teşekkürler. Aa, ne demek? Kim yaptı acaba? Acaba kim yaptı? Evet arkadaşlar. Nasıl ama üstümü beğendiniz mi? Diğer polis kıyafetimi değiştirdim. Bu polis kıyafetimi giydi ya. Efsane olmuş değil mi? Bakın saçlarıma bir şuradan bakın. Wow, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Bye arkadaşlar. Ben parkuru tersten denesem. Kafa. Kafa bunlar ya. Aa, taktik buldum. Bazen de tutuyor beni oğlum lan. Tamam. Gideyim bari şu binayı yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kapıdan kaçmayı beceremeyen salak pak.